Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yedinci sınıf birinci dönem birinci Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce yazılı sorularını eğitim evi nokta web nokta com sitemizden bulabilirsiniz. Ve her sınıf için yapmış olduğum İngilizce mobil resimli kelime oyununu açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Ve hemen ilk sorumuza başlayalım. Ee, ilk test sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi melek kelimesinin sözcük anlamlarından birisi değildir diyor. Allah'a, peygamberlere ve kutsal kitaplara imanın bir gereği de meleklere imandır. Ee, melek kelimesi sözcük anlamında hangisi değildir? Elçi. Melek kelimesinin sözcük anlamından biri elçidir. Evet doğru. Habercidir. Evet doğru. Kuvvettir. Bu da doğru ama kanat değildir. Kanat arkadaşlar bizim kendimiz olarak yani kanadın melekle alakası yoktur. O yüzden burada meleğin sözcük anlamında kanat yoktur. Cevabımız böylelikle D şıkkı. İkinci sorumuza geçelim hemen. Aşağıdakilerden hangisi meleklerin özelliklerinden birisi değildir? İçlerinden iyileri ve kötüleri vardır. Yanlış. Gözle görülemeyen varlıklardır. Doğrudur. Günah işlemezler. Doğru. Hep Allah'ın emirleri altındadır ve Allah'a uyarlar hep. Yeme, içme, uyuma gibi ihtiyaçları yoktur. Doğrudur. Hangisi yanlış o zaman? Baktığımızda A şıkkı içlerinden iyileri ve kötüleri de vardır. Yanlıştır. Hepsi Allah'ın himayesindedir ve Allah'ın istediklerini yaparlar. Asla Allah'ın istemediğinin, istediğinin dışına çıkmazlar. O yüzden buradaki cevabımız da Adana şıkkı oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıda anlatılan melek aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ee, kıyamet ve insanların diriliş vaktini ilan etmekle görevli olan meleklerdir. Arkadaşlar bildiğimiz üzere bizim E, dört tane büyük meleğimiz vardı. Bunlardan ilki neydi? Cebrail'di. Azrail'di, Mikail'di ve İsrafil'di. Bunları cami diye kodlayabilirsiniz. Cebrail, Cebrail'in görevi neydi? Peygamberlere Allah'ın vahiylerini iletirdi. Azrail'in görevi neydi? Allah'ın izniyle, Allah'ın rızasıyla, Allah'ın emriyle insanların canını alırdı. Mikail'in görevi neydi? Mikail de doğa olaylarını düzenlerdi Allah'ın emriyle tabii ki. Bunların hepsi Allah'ın emriyle oluyor.
İsrafil ise Allah'ın emriyle gene e, kıyamet günü sura okur ve insanların diriliş vaktini ilan ederdi. Eğer bakacak olursak burada ne diyor? İnsan, kıyamet ve insanların diriliş vaktini ilan etmekle görevli olan melek. Hangisi olur? Cebrail vahiy gönderiyordu. Azrail insanların canını alıyordu. Mikail doğa olaylarını düzenliyordu. İsrafil ise ne yapıyordu? İnsanların diriliş vaktini ilan ediyordu. O zaman sorumuzun cevabı C şıkkı İsrafil oluyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Yukarıda anlat, e, anlatılan melek aşağıdakilerden hangisidir diyor. Açıklamıştık, bakalım gene. Yağmur, kar gibi doğa olaylarını düzenlemekle görevli olan meleklerdir. Doğa olayı diyorsa az önce de açıkladığımız gibi Cebrail vahiy gönderiyordu. E, gön pardon vahiy göndermiyor, vahiy iletiyordu. Azrail e, canımızı alıyordu Allah'ın izniyle tabii ki. Mikail doğa olaylarını düzenliyordu. İsrafil ise ne yapıyordu? E, diriliş vaktini ilan ediyordu. O zaman doğa olayları dediği için doğru cevabımız ne oluyor direktman? Mikail oluyor. Cevabımız Denizli şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim. Yukarıda ayette anlatılan melek aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şunu bilin ki üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilir. Burada ne diyor? Yazıcılar diyor. Bizim yazıcı meleğimiz kimdi? Bakacak olursak Kiramen Katibin, evet bizim yazıcı meleğimizdi. O zaman cevabımız A olur. Ama diğerlerine de bakalım. Rıdvan Malik yazıcı melekler değil bunlar. Münkerle Nekir bunlar arkadaşlar sorgu melekleridir. Bunlar yazıcı elbet değil o zaman. Vahiy katipleri de, vahiy katipleri de bunlar da yazı, yazıcı melekler olamaz. O zaman cevabımız yazıcı melekler kimdir? Doğru cevabımız Kiramen Katibindir. Bu soru arkadaşlar yazılıda yüzde yüz çıkabilecek bir soru. Çünkü yazıcı melekler çok önemlidir dinimizde ve melek meleklere iman olduğu için de konumuz olarak bu soru yüzde yüz çıkacaktır. Yazıcı melekler kıyamen katibindir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Diyerek altıncı sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi şeytanın özelliklerinden birisi değildir? İnsanlar arasında kin ve düşmanlık sokar. Doğru. İnsanlara vesvese vererek onları birbirine düşürür. İnsanları Allah'ı anmaktan alıkoymak ister. Doğrudur. Ee, imandan onları uzak tutmaya çalışır. İnatçı, nankör ve kibirlidir. Doğrudur. Kendine güvenenleri yardımsız bırakmaz. Yanlıştır. Asla kendine güvenenleri yardımlı olarak bırakmaz olması lazım aslında. Çünkü e, o aldatıcıdır, nankördür, hep kibirlidir ve inatçıdır. Böyle birinin asla e, yardım etmesi düşünülemez. O yüzden doğru cevabımız burada Denizli şıkkı çıkıyor.
Diyerek yedinci sorumuza geçebiliriz. Burada da aşağıdakilerden hangisi batıl inanç olarak tanımlanmaz diyor. Burada batıl inancın tanımını vermiş, altta çıkmış, okuyalım. Doğaüstü olaylara, gizli ve akıl dışı güçlere, kehanetlere aşırı derecede bağlanmaya batıl inanç denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi batıl inanç olarak tanıl-, tanımlanmaz? Falcılık tanımlanır mı? Evet, tanımlanır. En büyük batıl inançlardan biridir kendisi. Ruh çağırma, bu da bir batıl inançtır elbette. Sihir büyü, o da büyük bir batıl inançtır. Ama kültür ve sanat asla batıl inanç olarak değerlendirilemez. O yüzden buradaki doğru cevabımız ne olur? B şıkkı olur. Diyoruz ve sekize geçiyoruz. Kıyamet ve ahiret hakkında verilen bilgilerden yanlış olan aşağıdakilerden hangisidir diyor. A şıkkına bakıyoruz. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka kimse bilemez. Pe- peygamberler de dahil olmak üzere kimse kıyametin gününü asla bilemez arkadaşlar. İnsanlar bu dünyada yaptıklarının karşılığını ahirette göreceklerdir. Doğrudur. Yaptıklarını, e, günah yani günahlarını ve sevaplarını, iyi ve kötü davranışlarının hepsini ahirette karşılığını görecekler arkadaşlar. Bu doğrudur. C'ye bakalım. Ahiret hayatına sadece Müslümanlar ulaşabileceklerdir. Burada ne diyor? İnsanlar diyor. Ama burada sadece Müslümanlar diyor. Yani bir sınırlandırma var. O zaman burada bir yanlışlık vardır. Müslümanlar değil, bütün insanlar. Bütün insanlar ahirette sorgulanacaklar. Ahiret, ahiret hayatının hepsi girecek arkadaşlar. Ee, o yüzden buradaki yanlış ifademiz bu oluyor. Çünkü Müslümanlar sadece Müslümanlar değil, bütün insanlar ahiret hayatına girecek ve orada sorgulanacaklar. İster e, Hristiyan olsun, Budist, Budist olsun, ateist olsun, Müslüman olsun. Hepsi, bütün insanlar ahirete girecek ve orada sorgulanacak arkadaşlar. D şıkkımıza bakalım. Doğru cevabı bulduk ama gene bakalım. Ahiret hayatı kıyametten sonra başlayacak olan ebedi hayat demektir. Bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman yanlış cevabımız ne oluyor? C şıkkı oluyor. dokuza geçelim. Yukarıdaki boşluğa hangisi gelmelidir? İnsanlar yaptıklarının hesabını vermek üzere kıyamet günü nokta nokta denilen büyük bir meydanda Allah'ın huzuruna toplanacaklardır. Bu meydana ne denir? Kevser denir mi? Denilmez. Sırat denir mi? Denilmez. Sırat köprüsü vardır. O yüzden bu meydana sırat denilmez. Berzah da denilmez. Bu meydana mahşer meydanı denir. Bunu da zaten duymuşsunuzdur. Buraya da mahşer yazılması gerekiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar. onuncu sorumuz. Batıl inanç İslam dinine sonradan ilave edilen akıl dışı söylemlerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi batıl inanç değildir? Gece tırnak kesilirse ömür kısalır, batıl inanç. Duanın kabulü için yalnızca Allah'tan istenir.
Bu batıl inanç değildir. Bu dinimizin emrettiği, Allah'ın emrettiği bir davranıştır. Duanın kabulü sadece Allah'tan istenir ve Allah'tan dilenir. Bu asla batıl inanç olamaz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Ama diğer şıklarımıza da bakalım. Nazar boncuğu taşımak nazardan korur. Bu da batıl inanç. Fal bakarak gelecekle ilgili bilgi edinilebilir. Bu da en büyük batıl inançlardan biri demiştik. Cevabımız Bursa. on birinci sorumuz klasik bir soru. Sınavda böyle sorular çık- çıkacaktır eminim. Meleklere iman etmek davranışlarımızı nasıl etkiler? Maddeler halinde yazınız diyor. Bizi en başta sorumluluk sahibi yapar. Sorumluluk sahibi yapar. Kısa kısa yazayım. Ee, hata yapmamızı hat hata yapmamamızı hatırlatır. Yani sevap işlememizi sağlar. Sevap işlemeyi sağlar. Hızlı yazdığım için yazım kötü biraz. Ee, ahlakımızı güzelleştirir, davranışlarımızı güzelleştirir. Her an her an bizi meleklerin izleyeceğini hatırlatır ve davranışlarımız buna bakarak daha güzelleşir arkadaşlar. Ee, diyoruz. Bunu da yazabilirsiniz. Ee, davranışlarımıza dikkat ederiz. Davranışlarımıza muza dikkat ederiz. Hızlıca yazdım, çok anlaşılmıyor sanırım. Diyoruz ve arka sayfamıza geçiyoruz hemen. Burada da gene bir klasik sorumuz var. Şeytanın kötülüklerinden korunmak için neler yapmalıyız? Maddeler halinde yazınız diyor. Allah'a güvenmeliyiz en başta. Allah'a güven. Ardından eğer bir günah işlemişsek, şeytana uymuşsak ne yapmamız gerekiyor? Hemen ardından tövbe etmemiz gerekiyor. Tövbe etmek. Ardından kıskançlık, kin ve öfke duygularına kapılmamalıyız. Eğer bunlara katıl, kapılırsak şeytanın kötülüklerine uymuş oluruz. Eğer bunlara katılmazsak şeytanın kötülüklerinden korunmuş oluruz arkadaşlar. Her işe besmele ile başlamalıyız. Besmele hayatımızın e, her alanında olmalı. Allah'a bolca dua etmeliyiz. Eğer şeytanın kötülüklerinden korunmak istiyorsak Allah'a dua edeceğiz ve ibadetlerimizi eksiksiz ve güzel bir şekilde yapacağız diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Bu da eşleştirme sorusu. Meleklerle görevlerini eşleştireceğiz. Cebrail meleğinin görevi neydi? Vahiy meleğiydi. Vahiy iletirdi. O yüzden buraya bir yazıyoruz. Bunu eledik. Azrail meleğinin görevi neydi? Ölüm meleğiydi. Buraya da iki yazdık. Bunu da eledik. Mikail meleğinin görevi ise e, bu da doğa olaylarını inceleyen bir melekti. O yüzden buraya da üç yazdık. İsrafil meleğinin görevi ise e, neydi? Kıyametin kopacağını bildiren meleklerdi. Yani sura üfleyen melekti arkadaşlar. Buraya da İsrafil dört yazıyoruz. Kiramen Katibin melekleri az önceki sorumuzda da anlattığımız gibi bunlar yazıcı meleklerdi. Nerede var? En altta. Buraya beş yazıyoruz.
Münker ile Nekir melekleri neydi? Bunlar da sorgulayıcı meleklerdir. Yani sorgu melekleri. Hafaza melekleri ise geriye tek kalan melekler koruyucu meleklerdir. Bunlar da buraya da yedi yazıyoruz. Ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu, bu soruyu da yapıp videomuzun sonuna gelmiş bulunacağız. Bu da doğru yanlış sorusu. Evrende sadece görebildiğimiz varlıklar bulunur. Yanlış. Göremediğimiz varlıklar da elbette bulunabilir. Bunlara örnek melek, melekler olabilir. Dünyada yapılacak en küçük iyiliğin bile ahirette karşılığı görülecektir. Doğrudur. Ölen kimselerin ruhlarıyla iletişim kurmak mümkündür. Yanlıştır. Bu batıl inançtır ve bunun doğruluğu asla yoktur. Ahirete inanmasak da imanımızda sıkıntı olmaz. Yanlıştır. Bu arkadaşlar imanın şartlarından biri de ahirete imandır. O yüzden bu yanlış olur. Hurafe gerçek olmadığı halde sonradan uydurulan, dine sonradan girmiş şeylerdir. Bu da doğrudur diyoruz ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalıma göz atabilirsiniz diğer yazılı videoları için veya açıklamalar kısmındaki e, linkten de gidebilirsiniz ve yazılı sorularınızı bulmak istiyorsanız eğitim evi nokta web nokta com sitemizden bulabilirsiniz diyoruz ve görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.